Ne yapıyorsun?
Abi gidiyor bu da.
Getir, getir, getir. Gel. Gel, gel, gel. <laughs> Güzel oğlum, dur.
Sen demiyorum. Şimdi alsana madem. Hayır, kendine.
<laughs> Top zamanı. Hadi oyna. Heh. Hadi ayağınla at, ayağınla. Aferin benim oğluma.
Nereye gitti top?
Hadi OKYANUS, getir anneciğim. Getir OKYANUS, getir anneciğim topu. Ay. <laughs> Kaç, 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 kaç. <laughs> Hadi at. O da at diyor. <laughs> OKYANUS, Aybüke'ye at hadi anneciğim.
Hiç rüzgar yok.
Gol yap, gol yap.
Burada sıfır rüzgar var. Evet, hiç yok.
Hadi at bana. OKYANUS, OKYANUS at bana anneciğim hadi.
Oh my God.
Gülümse.
Gülümse.
<laughs> Heyo.
Gidiyorum.
Çekilin yoldan.
O gidiyor.
OKYANUS geliyor, çekilin yoldan. Koş, koş.